Arkadaşlar eFootball oynayacağız.
Oldu bacım, geçmişler olsun. Allah'a emanet ol. Çok öptüm. Aleyküm selam. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Sen de gözlerine var mı bir diyeceğim? Hadi kurban ol. Dikkat et kendine. Allah'a emanet ol. Kurban ol. Çok öptüm. Hadi aradım. Sağ ol.
Hı hı, verdi. Ama dandik. Abi çıkmadı efsane. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Oyuna geçelim. İyi seyirler.
Akıl almaz heyecanların, unutulmaz hüzünlerin taptaze anıları eşliğinde yeniden bir aradayız.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Taraflar bir kez daha mücadele etmek için sahaya dönerken futbolun büyüsünü bir kez daha hatırlıyoruz. İşte bu yüzden bu sporu seviyoruz. Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşte gol şansı. Mükemmel bir kurtuluş. Güzel denedi ama başarısız. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kafaya çıktı. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Ha, kendine adam bakan mı kurban olayım.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Kaleci topu rakibe hediye etti.
Hı.
Batistuta.
Canım.
Boğazı.
Bize ikindi namazı kaçta?
Sağ kanada oynadı.
Ama şundan Allah'ım ya.
Aradan bir pas. Kaleyi deniyor. Ve top ortada.
Taş gibi sen taş boğazını sıkmıştı.
on beş otuz dört ikindi kalmamış.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Akşamı
İkindi değil akşam. Yanlış konuşmuşsun kurban olayım.
ikindi akşam on yedi elli dört diyor.
Boş kaldı.
Yani kırk dakika var.
Seçenekleri değerlendiriyor.
Tamam kurban.
Scholes uzaklaştırıyor. Ağır baskı meyvelerini verdi.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Ve müdahale geldi. İlginç bir top geldi. Takım arkadaşını yolladı. Şuta çeviriyor. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Güzel koştu. Bunu çok sık yapıyor. Bu tarz taktiklerde iyi olduğunu biliyoruz.
Taça çıktı. Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor. Ortayı yolluyor. Güzel gördü. Arkadaşını yolladı. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Tony Adams sol kanatta ilerliyor. Uzaklardan deniyor. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Tony Adams. Tehlikeli bir vuruş.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
İlerleyecek bir yol buldu. Çok önemli bir müdahale. Karşı atak gelir mi? Son vuruş. Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Ve bununla birlikte otuzu tamamlıyor. Bu formayla otuzuncu golü. Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Bir tarafta başları beladayken ansızın diğer tarafta gol buluyorlar. Kontrataklarda gerçekten inanılmazlar. Rakibe toparlanma fırsatı vermiyorlar. Muhteşem.
Fenerbahçe müthiş bir kafa. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta bir sıfırlık skor var. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Kıran kırana enfes bir mücadele. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Two added minutes has been indicated.
Taç atışı izleyeceğiz. Hakem saatine bakıyor. Her an bitirebilir. Umut vadeden bir pozisyon. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Yavaş ilerleyen bir oyun izliyoruz. Yalnızca bir gol gördük ama gidişat her an değişebilir. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
Fenerbahçe devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun. Yeniden bir aradayız. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Savunmada birlikten kuvvet doğar inancı söz konusu. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Bitirebilecek mi? Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Oyunu iyi açtı. Hedefini bulamadı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
İyi bir kontratak fırsatı.
Kanada doğru yolluyor. Vites yükseltiyor. Güzel bir yerde iyi yakaladı.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Substitutions taking place.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Karşı atak başladı. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Açıkta kendini göstermeyi başardı. Kafa! Bakalım ilk kim yetişecek? Scholes! Ah, başarısız bir deneme.
Scholes savunmayı geçmeye çalışsa daha iyi olabilirdi. Arada bir kafasını kaldırması lazım.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler...
Batistuta! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Substitution.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları görüyorum. Pasını verdi. Evet, ölçüp biçip oy David Villa. Topa doğru yarış başladı adeta. Fenerbahçe bir puanlık değerli avantajını koruyor.
Yani takımın farkı korumak için her şeyi yapmaya hazır olduğunu görebiliyoruz.
Şimdi Kvaratskhelia. Derin oynuyor.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Two added minutes has been indicated.
Defansın arkasına çok güzel bir pas. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu. Batistuta maçın adamı.